Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'in 5. haftasında futbolseverlerin büyük heyecanla beklediği Fenerbahçe-Trabzonspor derbisinin hakemi belli oldu. Merkez Hakem Kurulu, bu kritik mücadelede düdüğü Ozan Ergün'e verdi. Ancak futbolun en özel anlarından biri olması gereken bu karşılaşmaya, tribünlerde ve ekran başında buruk bir hava hakim. Son dönemde artan hakem tartışmaları, verilen kararlar ve camialar arasında yaşanan güvensizlik ortamı, büyük derbinin gölgesinde ağır bir şekilde hissediliyor. Ozan Ergün, ilk kez böylesine yüksek tansiyonlu bir derbide görev alacak. Futbolseverlerin aklında ise tek bir soru var: bu kez adalet yerini bulacak mı? Geçmişte yaşanan hatalar, unutulmayan kararlar ve sahada yaşanan adaletsizlik duygusu, bu maça da hüzünlü bir beklentiyle bakılmasına neden oluyor. Derbiyi konuşmak yerine hakemi konuşuyor olmak, Türk futbolunun en acı gerçeklerinden biri olarak bir kez daha karşımıza çıkıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.